Karşılaşma bulundu.
Ne kadar kalpsiz oldum.
Ya ananızı sikerim ama bak ha. Orospu çocukları. Ya birader bak.
Ne oluyor ya?
Kardeşim ya. 3 maçtır Kur'an evliya çarpsın. Bak şunu gösteriyorum, tamam mı? Atıyor oradan instapikini direkt. Ben gösterdiğim. Bak gösteriyorum, direkt atıyor onu. Orospu çocuğu seni. Ya senin o kaşar anneni.
Selamünaleyküm.
Ya bak aleyküm selam da Allah'ın selam Berkay orospu çocuğu. Senin o amına koyayım.
<laughs> Yükselen.
Sen kimsin ya? Cumhurbaşkanı mısın, sana bunu bırakacağız?
Evet amına koyayım.
Ha?
Evet amına koyayım. Evet.
Tamam, ben de muhalefet lideri
Abi
Cumhurbaşkanıyım.
Kemal Kılıçdaroğlu. Gel kapışalım.
abi
Ama bak bunları görün bir saniye, dur dur. Bir saniye. Bunları görün, böyle çocuğunuz bunun gibi olmasın ha. Böyle bir orospu çocuğu olmasın çocuğunuz.
abi bozabilirseniz bozun abi ya.
Bozacağız oğlum zaten ya, bu yarrağımla maç mı oynanır ya?
Satar abi bu.
Amına kodumun oğlu.
Bir kere daha gelmişti bana da. Satar maçı.
Sattık mı A101? Çevirdik, mutluluktan uçuyordun.